Herkese merhaba arkadaşlar, ben Shinga, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün top lane'de sett oynuyorum. EU West hesabı açtım, ismim farklı bu yüzden. Biraz farm kaçırdım. <laughs> Evet. Karşımda Nasus var, jungle'da Kayn, mid'de Veigar varmış. Bot lane'de de Pyke ve Jhin var. Rünlere biraz değişik girdim. Denemek amaçlı. Zaten normal oyun ve bir şeyler deneyeyim dedim. Fazla da sett oynamayı bilmiyorum. Hatalarım olabilir. Zaten normal oyun. Yani eğlence amaçlı. Bir de kanal boş durmasın diye. 30 levele kadar kasacağım bu hesabı. TR'de oynamıyorum. Oynayacaktım ama ya dereceli oyunlar aşırı sıkmaya başladı beni. O yüzden artık oynamıyorum. Of, ortadaki şey tutsaydı güzel olurdu. Neyse. Bayağı hasar yedi ama kuleden. Ya dediğim gibi dereceli oyunlarda bayağı sıkıntılı kişiler geliyor yani. O yüzden pek keyif alamadığımdan oraya girmeyeceğim. EOS'te şansımı denemeye karar verdim. Bakalım yani ne olacak. Ben de çok <laughs> merak ediyorum yani. EU West şöyle diyorlar, böyle diyorlar. Zaten TR'den daha iyi gibi. Çünkü hiç neredeyse chat bile yapılmıyor burada. Biraz daha kafa rahat yani. Gereksiz pingler vesaire olmuyor ama yani düşük levellerde bazen toksikler gelebiliyor. Onlar da normal zaten, olabilir. Nasus'a karşı birazdan agresifleşeceğim, şimdi değil de. Bu arada ilk olarak W ile başlıyorum. Sonra Q, sonra E. Sanırım E fulleniyor W'dan sonra. Ya bazı yerlere baktım da bana Q mantıklı geliyor, bilmiyorum. O yüzden ben Q fullleyeceğim ikinci. Güzel. Güzel hasar verdik. Ve sanırım pasifinden dolayı da mesela ilk vurduktan sonra ikinci vuruşun menzili artıyor. Kaç artıyordu ona bakmadım, bakacağım şimdi. Bir minyona vurursam zaten siz de görürsünüz. Ki oynamayanınız yoktur zaten. Bakın. Gördüğünüz gibi böyle pasifi. Bir de daha güçlü vuruyor tabii ikinci vuruş.
86 vurdu. 128 vurdu. Bu şekil. Güzel flash'ını aldık. TP'si var adamın. İlk barikatı alabilir miyim? Bakalım. Güzel olur alırsa. Adam TP'sini kullandı. Bot iyi. Jungle'ımız da iyi. Şu an bir kill vesaire yok ama. Nereye kaçıyorsun sen acaba? Nasus Efendi. Nasus da hiç yaklaşmıyor ya. 22 farm yapmış. Stack kaç? Aa, o adam hiç kasamamış ya. <laughs> Adamın hiç stack'i yok. Dakika 7. Yaklaşacağım mı acaba? Şöyle biraz yaklaşsam var ya. Flash'ın da yok zaten. Manasını da hemen tüketti. Büyük ihtimal bu adam bilmiyor.
Bilirim. Tamam, seni öyle alalım biz.
Hemen seni şöyle alalım. Ah güzel güzel, ölmedik, tamam. Şu barikatı alıp gitmek istiyorum ben hızlıca. Karşı jungle Kayn görmedim ya. Acaba nerede? O bot çok iyi yalnız. İlk olarak ne çıksam? Bir Tiamat, bir de şuna giderim. Yani mantıklı. Biraz daha hızlı minyon iteriz. Keşke şuralarda totem olaydı, iyi olurdu. Ben şuraya TP atsam adam görür mü acaba? Gerçi buna da değmez ya. Buna TP atmaya değmez bence. Ki zaten adam kaçabilir. Riskli orası. Neyse, bir dahaki fight'ta falan olabilir. Dediğim gibi yanlış oynarsam kusuruma <laughs> bakmayın. Çünkü dediğim gibi bilmiyorum fazla. Birkaç oyun falan oynadım. Ya bir 3-4 oyun falan oynamışımdır. Öyle yani. O midde kargaşa var. Veigar öldü mü? Ölmedi. Şu Nasus'u yakalarsan fena olur. Warwick.
Güzel güzel. Pyke geldi yalnız. Şu Zed ölmesin ya. 3 kere ölmüş zaten adam. Ya abi geliyorsan gel işte yani. Aşırı boş yaptılar ya. Gerek yok. Nasus zaten kasamadı yani. Anlamadım gitti ya. Bu EU West'i de anlamadım ben var ya. Ne TR sunucusunu anladım. <laughs> Ne burayı anladım. <laughs> Sokarca da almam lazım benim. Bir sokarca güzel olur. Bu arada neden E fullendiğini de yorumlara belirtirseniz sevinirim. Yani gerçekten bilmek istiyorum. Verdiği hasardan dolayı mı, neyden dolayı bilmiyorum yani. Aç alameti çok iyi. O alamet kuleyi alır mı ki? Güzel olur alırsa. Ben bir base atayım ya. 3300 para oldu. 3400'e gidiyor. Güzel, Kane'i de kestiler. Botta ne dönüyor abi? Hayda. Ben şuraya bir TP. Çok iyi. Çok iyi be abi, mükemmel. İşte bak, buram buram EU West kokusu kokuyor yani. Kokusu <laughs> alıyorum. O kokusu ne? <laughs> Buram buram EU West kokuyor yani. TR'de böyle bir şey görmek çok nadir. Hani ben göremiyorum. Bana çok nadir geliyor. Var ya, hissediyorum bak. Bu sezon ben EU West'te herhalde bir Diamond olurum gibime geliyor. Ben burayı salayım. KDA şu an çok iyi. 7-0 yani. Şuraya bir totem bırakalım. Ultimiz de döndü. Nasus'a bir şeyler yapar mıyız acaba? Güzel güzel. Sen nereye gidiyorsun Kayn yani? Oho. Pyke kardeşim. Gel buraya. Neyse gelme. Bak yakalarsam kötü olur. Aa, bu adam Türkmüş lan. Peygamber adayı. <laughs> İsme bak ya. Nelerle karşılaşıyoruz abi. Başka Türk var mı acaba? Adamın ismine bak ya. Big S. Farmımız da çok iyi. 135. Çok da mükemmel sayılmaz ama.
Güzel güzel. Böyle devam. Hadi ben kaçar. Hadi eyvallah. Sanki botlarla oynuyoruz. Bizim takım challenger gibi bir şey neredeyse ya. Şuraya bak. O bitirdi adamlar oyunu. Ne gidilir ki başka? Direkt Sterak bitirsem mi ya? Var ya bak. Bunu bitireyim ben. Başka ne bitiyor? Başka bir şey bitmiyor da. Ninja tabisine gidilir. Evet gidilir. Veigar 2-5. Duruma göre büyü direnci ayakkabısı çıkarım. Merkür'ün adındır. Bir tane ejder kaçırmışız. Kaçırmışız. Şu Bluetooth'u da kaçırmayalım ya. Jhin neden kaçtı? Neden kaçtı? Gel bakayım. Bam. Bam. Hepiniz gelin lan buraya. Nasus hoş geldin. Hoş geldin, 5 gittin. Pyke oyalanacak vakit yok abi. Hiç uğraşamam onunla. Bölümün dansı güzel olur ya. Adı neymiş onun? Death Dance. Doğru, niye nasıl düşünemiyorsam. Biraz da tanka gitmek lazım aslında. Kuleler falan. Ben kaçar. Görüşürüz. Adios amigos beyler. Gel gel gel. Ulan senin şansına. Ucundan tut da. Hadi bakayım. Hadi bakayım, görüşürüz. Var mı başka gelen? Yok, tamam. Seni kim koruyacak oğlum? Seni kim koruyacak ya? Seni kimse koruyamaz ben varken. Ama alırım var ya. Fırlatır atarım, bir şeyler yaparım yani. Bizde böyle kardeş. Haşmetli'ye gideceğim. Bir haşmetli kasalım. Haşmetli'den sonra direkt Dead Dance'e gideceğim de süre yeterse. Süre yetmezse artık. Umarım eğlenceli video olmuştur ya. Bayağı ben eğlendim. Ben şahsen kendi <laughs> çapımda eğlendiğimi düşünüyorum. Şuraya bir TP'miz yok mu ya? Var abi. Adam. Kule altında dehşet saçıyoruz ya. Adamları dehşete düşürdük yani. <laughs> Cena öldü. Aa ölmedi lan. Oyun sonu bir hasarlara da bakarız ya. Bir alamete dans ettirmemiz var mı ki? Yok. Ölür o diğer kulede. Öl artık da adama bak.
Var mı ya? Abi bak bana var ya bir pentamız eksik ya. Şöyle güzel güzel bir pentamız olacaktı. Hadi sana da görüşürüz kardeşim. Abi minyon gibi biçiyoruz adamları ya. Ne biçim hasar veriyor. Adamlara baksana, hemen bitirme derdinde. Evet, gördüğünüz gibi. <laughs> Bak hadi be, yere yapıştıramadım. Tüh bak. Bir tane ölümümüz oldu. Neyse. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğlenceli bir video çıktı. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hasarları bir göstermek istiyorum. Bakalım. İşte görüyorsunuz bakın. Neredeyse 23k hasar vermişiz. Muazzam. Neyse. Adios amigos. Görüşürüz. Bay bay.